Bey, Faik Bey, sakın daha önce yaptığınız gibi televizyon programlarında şak diyor telefon, anladım.
Şey oluyor, program yapmak oluyor. Televizyonda konuşuyorsunuz. Size konuştuğunuz kadar cevap vermedi Fenerbahçe.
Faik Bey'in taktiğini anladım.
Karşınızda Fenerbahçe de yok, Aziz Yıldırım da yok. Bakın bugün hadi size bir ufak
Tamam.
Faik Bey ben Faik
cevap.
Bir dakika Rasim,
Işık.
Faik Işık bir duralım bir dakika.
Rasim, Rasim.
Bir herkes bir dursun çok.
Televizyondan çakmakla olmaz.
Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Bir de Faik Bey,
Sayın Işık.
Olmaz.
işte işte bu tarz, işte bu tarz ciddi anlamda
Size de cevap verirler. E sonra size de cevap verilmesi gerektiğine
Bastırma, bastırma yöntemi.
bir dakika, bir dakika,
Say
tahammül etmeniz gerekir. E bunun adı
bir dakika,
Sayın Işık.
Ya abi
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
siz
Göktuğ bir
dinlemiyorsun bizi.
dominant, bu memlekette sizin dominantlığınızı kabul edip etmek
dakika susar mısın?
Tamam.
zorunda değiliz.
Faik Işık.
Ya Faik Bey,
Bir durabilir miyiz?
Karşınıza başka bir dominant çıkar.
Ya abi
Faik Bey,
O da
dinleyelim ya.
biz bu taktikleri lise yıllarında mahalle kavgalarında yapıyorduk.
durum budur.
İnsanları susturmak için tırnak içinde çene suyu çorbayla işi götürmeye kalkıyorduk.
Siz karşınızda olan insanlar olmaksızın gıyabında konuşan kahramansınız.
Bunu başka kanallarda çene suyu çorbayla götürürsün. Benim olduğum kanalda çene suyu çorbayla götürtmezsin.
Siz yiğit olsanız muhatabınızı karşınıza alır konuşursunuz.
Müsaade eder misin kardeşim?
Sizi yürek olsa muhatabınızı yüz yüze konuşursunuz.
Sana adam gibi bir soru soruyorum. Aziz Yıldırım'a savcı ve polis kumpas mı kurdu diyorum.
Siz ancak televizyon programlarından konuşursunuz.
Hala anlatıyorsun bana elli tane şey.
Sizin ekmeğiniz erkekliğin solu
İşte bu zihniyet Aziz Yıldırım'a zarar veren zihniyet.
Ama kimse anlaşılmıyor bir.
verildiği zaman da hemen dominant kısmına geçip bir yıllarla
Tamam biz Sayın Işık bir
Hayır, aslında
anlatıyorsunuz.
durabilir misiniz? Bir susalım.
Buyurun konuşun.
Bir durun.
aslında size başka bir şey söylüyorum.
Bir dakika. Bir...
Siz dominant değilsiniz.
İstediğinizi söyleyin.
Bana göre Aziz Yıldırım'a zarar vermek üzere gönderilmiş bir truva atısınız. Niye?
Aman Allah'ım.
Sizin bu sevimsiz yapınız, sizin bu antipatik konuşma üslubunuz, sizin çene suyu
Sizden daha fazla Fenerbahçe'ye ve Aziz Yıldırım'a zarar veren yok. Sizin gibi kişilere zarar verildiği için
Aynı anda konuşunca hiçbir şey anlaşılmıyor
çorba üslubunuz.
ağzınızın payı
ki.
Ya istediği kadar konuşsun.
olmayan için böyle demekte haklısınız.
Ben taktiği çözdüm. on sekiz yaşında
Ağzının payını
Bastırıyor.
erkek lisesinde arkadaşlar arasında yapardık.
böyle demekte haklı. Fenerbahçeli taraftarlar böyle düşünmüyorlar.
Böylesine sevimsiz konuşan bir avukatın, savcıya, polise çamur atan bir avukatın Aziz Yıldırım'ı ancak antipati
Fenerbahçe böyle düşünmüyor. Aziz Yıldırım böyle düşünmüyor. Sen Aziz Yıldırım tutukluyken, hastanedeyken, konuşamaz
Neyse onu al.
getirisi olur.
vaziyetteyken arkasından atıyorsun ve bu
Faik Işık denen şahsiyet bir Truva atıdır.
Ama işte onu al.
Aslında Truva atı demekle Truva atına da saygısızlık yapmak
Türkiye'de böyle adamları
Tamam.
istemiyorum.
alkışlarlar.
Truva atından da ötedir.
Şimdi program saçma iyice şey oldu yani.
Aziz Yıldırım'ı Aziz Yıldırım'ı rezil etmek, Aziz Yıldırım'a zarar vermek için kurulmuş bir avukat kardeşimiz.
Objektiflik Oo. Oturmuşsunuz orada yargılama yapıyorsunuz.
Bütün kanallarda abuk subuk konuşarak
Yargılama yapıyorsunuz.
Yani
insanları susturmaya kalktı.
Sen, sen hakim misin, savcı mısın?
Benim olduğum yerde yapamaz.
Eski bir hakemsin.
tamam.
Bundan sonra beyefendinin adı Çene Suyu Faik Işık, tırnak içinde Truva atıdır.
Taraftarsın, düşmanlığın belli, husumetin belli. Kütahyalı'nın söylediği nefret suçlarını işliyorsun.
Devam et Faik kardeşim, devam et, Aziz Yıldırım'a faydan olur.
Fenerbahçe'ye Aziz Yıldırım'a karşı nefretini
Sen
Tamam bir dakika şunu.
bütün televizyon kanallarından kusuyorsun.
savcıya çamur at, polise çamur at.
Buna da cevap verilmesini istemiyorsun.
Onlar bilet bilet fiyatlarına gidiyorlardı.
Bunun erkeğisin.
Ondan sonra gel burada adamlık
Aziz Yıldırım çıkınca
Ama ne yapacağız biz ne
tarsla bize.
yüzüne bak.
yap?
Hadi bak dalgana Faik Efendi ya.
Arkasından atma.
Bak gir reklama da sonra konuşacaksa konuşsun istiyorsa.
Her kişi yüz yüze konuşur. Gıyaben konuşmaz. Yanınızda Fenerbahçeli olacak. Fenerbahçe'yi öyle eleştirecek.
Tamam.
Peki bir önerim var.
Ben Aziz Yıldırım'ı Aziz Yıldırım size vekalet verirken size sormak.
Faik Işık buraya gelebiliyor musun? Cesaretin var mı? Bir dakika. Faik Işık.
Faik Işık buraya gel buraya.
Ey Faik Işık, cesaretin var mı? Sabaha kadar gerekirse program uzar.
Benim sonuç ile alakam yok.
Gel buraya, burada konuşalım.
Benim benim bir sürü işim gücüm var.
Gelebiliyor musun?
Yapılacak
E geliyordu, her
Gece bu saatte iş olmaz.
işlerim var bir
Bu
kanala geliyordun.
sürü. Sen orada televizyonda,
saatte işler kötü işlerdir. Faik Işık,
Her kanala geliyordun.
orada yorumla, hakimlik de yap, savcılık da yap.
yüreğin yetiyorsa, birazcık cesaretin varsa şuraya geliyor musun kardeşim?
Bak adamı bilgi adamsın sen. Sen eğer Faik Işıksan, üstelik mert bir Karadeniz delikanlısıysan, her ne kadar Truva atısın, çene suyusun ama buraya geliyor musun, karşıma gelmiyor musun?
Ben Faik işim. Başkan, başkan zaten bir şey söyleyeyim. Başkan tahliye olunca, başkan tahliye olunca oraya gelirim ben.
Ha?
Başkanı da getiririm.
Ne?
Sen de istediğini al gel. Ben başkanla otururum.
Başkanı da getiririm diyor.
Ya kimi istiyorsan getir.
Sen on kişi mi yirmi kişi mi serbest bırak.
Tamam şöyle yapalım o zaman.
Sen gel diyorum, gel şu
Peki
Buyurun gelin.
karşıma.
şimdi
Ben başkanı tahliye etmediğim sürece
Gel bir gözünü
tamam.
oraya gelmem.
göreyim, gel bir yüzünü göreyim, gözlerime bakarak konuş.
Başkanı tahliye eder beraber gelirim.
Faik Işık.
İşte
Tamam artık olay iyice kontrolden
Sen Aziz
gıyabında konuştuğun adam burada derim.
kaçık ya aslında.
Yıldırım'a zarar vermek üzere Aziz Yıldırım'a gönderilmiş bir Truva atısın.
Buyur konuşun kardeşim. Ben de buradayım derim. Buyur.
Ya bunun sorumlusu Aziz Yıldırım'dır.
Senin ancak Aziz Yıldırım'a zararın dokunur.
Türkiye'de yargılamayıp oturup televizyon ekranlarında
Türkiye'de bu kadar sevimsiz, bu kadar kötü davranan bir avukat hayatımda
Ahmet abi sakinleşelim.
kendini hakim, savcı falan zannediyorsun.
görmedim. Meslektaşlarına çamur atan, meslektaşlarına bedava bilet alırken iyiydi, tutuklardığında kötü diyen bizi diyen.
Federasyonu falan zannediyorsun. Nihayetinde bir hakemsin. Ve işin bitmiş bir hakemsin.
Yazıklar olsun ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya hakikaten kapatalım programı o
Danışman yap.
Ben özür diliyorum, Truva atından özür diliyorum.
zaman yani. Tamam.
Truva atına haksızlık ettim kardeş.
Şimdi
Düşman olduğun ve nefret suçu uyandırdığın camia.